Korkmayın, o bir termosoft, dışı el yakmayan tencere.
Can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencerede iç ve dış yüzeyler arasında izolasyon zırhı vardır. Bu yemeklerinizin iç bölümde altı saat servis sıcaklığında kalmasını sağlar. Dış yüzey tencere ocaktan indirildikten yaklaşık beş dakika sonra tamamen soğur. Bu küçük çocuklu ailelerde sıkıntı haline gelen tencereyle masaya servis esnasındaki olası kazaları engeller.
Tasarruflu tencere,
Rahat ve huzur içinde servis yapmanızı sağlar.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar, canı gönülden sevgili izleyenlerim. Evet, programımıza başladık. Gördüğünüz gibi e, çalışma tezgahının üzeri yine yoğun. Bakalım neler yapacağız. Efendim güzel bir e, havuçlu etimek tatlısı hazırlayacağım. Şimdi burada çok güzel bir tatlı var. Etimek tatlısı. E, iki aşamalı. E, biri şöyle muhallebilisini hazırlayacağım. Muhallebisini altı bardak süt var. E, bir buçuk su bardağı toz şeker var. Bir bardağını muhallebiye kullanacağım. Bir bardak unumuz var. Onu kullanacağım. Ayrıyeten yarım bardak toz şeker var. Bir bardak öğütülmüş ceviz var. Ee, şöyle dört kaşık pekmezimiz var, etimekimiz var ve burada haşlanmış, e, haşlanan havuçlar var. Havuçları haşladıktan sonra rondodan geçireceğim. Rondodan geçirmiş olduğum e, havuçları sevgili izleyenlerim, daha sonra onları e, bir tane kabın içerisine bıraktıktan sonra, tava veyahut da tencereye bıraktıktan sonra onları tabii ki ocağın üzerine alacağım. Ocağın üzerine aldıktan sonra onun içerisine bir bardak e, sütü ilave edip, ayrıyeten bir bardak sütü ilave edip sütle onu güzelce toz şekerle beraber kıvama gelinceye kadar pişireceğim. Geldikten sonra onu e, etimeklerin üzerine e, ilave edeceğim ve etimeklerin üzerine ilave ettikten sonra etimeklerin üzerine ilave ettikten sonra onları tabii ki e, bir tarafta beklerken e, öbür tarafta da muhallebisini hazırlayacağız. E, ayrıyeten öğütülmüş ceviz var. Onu da üzerine serpiştireceğiz. Tabii ki serpiştirdikten sonra e, onun üzerine de tabii ki muhallebiyi vereceğiz. Şimdi şurada eğer ki eğer ki pekmez bırakmazsanız pekmez bırakmazsanız oradaki malzemenin içerisine, havucun içerisine e, karanfil bırakabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Birkaç tane, evet soğusun burada. Birkaç tane karanfil bırakabilirsiniz. Karanfille havuç birbirlerini severler. Birbirlerine yakışan <clears throat> malzemelerimizdendir. Onun için o şekilde de kullanabilirsiniz. Havuçların iyice pişmesi gereklidir. Böyle pişsin. Şimdi ben bunun tepsisini bir taraftan hazırlayayım. Bir taraftan da efendim onun tabanını eritmiş olduğum tereyağıyla yağladıktan sonra ekmekleri tepsiye dizeceğim. Tabii çok az bir yağ kullanacağım. Çok az bir yağ kullanacağım. Şöyle eritilmiş olan efendim tereyağıyla şöyle ekmeklerin tabanına, ekmeği dizmeden, ekmekleri dizmeden e, tepsimizin tabanına bunları şöyle bırakacağız. Yani süreceğiz. Sürdükten sonra da efendim ekmeklerimizi diziyoruz. Böyle aralıklı olmak kaydıyla ekmekler dizeceksiniz. Evet, bu şekilde. Bunları dizdikten sonra da bunların üzerine ilave edeceğimiz malzemelerimiz var. O malzemeleri de sırayla bunların üzerine e, ilave edeceğiz. Ve ilave ettikten sonra da sevgili izleyenlerim şöyle bıraktık. Aralıklar var orta orada ve bunları da bu şekilde bırakalım. Şöyle bunları da tabii ki e, porsiyon ederken tepsinizin tabanında gözükmesi gerekli. Şöyle bunları da aynı şekilde tepsimizin tabanını döşemiş oluyoruz. Tepsimizin tabanını döşedikten sonra döşedikten sonra işlemimiz tamamdır burada. Yani tepsiyle irtibatımız kesilmiştir. Oradaki işlem tamam. Sadece bunların yumuşaması açısından, yumuşaması açısından sevgili izleyenlerim ne yapmamız gerekiyor? Burada gördüğünüz gibi bu havuç, haşlanan havuçları, evet biraz daha haşlanması gerekiyor. Biraz daha haşlandıktan sonra sevgili izleyenlerim onları rondodan geçireceğim. Şöyle patatesleri bir alt üst, şey havuçları bir alt üst dediğim böyle bazıları yumuşak kalmış, iyice pişmesi gerekiyor. Bunları rondodan geçireceğim. Yani e, havuçlar rondodan geçecek. Ocağı kapatıyoruz. Havucun ocağını da kapatıyoruz. Ve havuçları şöyle bir soğuk suya tutup e, soğumasını sağlayacağım. Havuçlar soğuduktan sonra, havuçlar soğuduktan sonra biraz soğutması lazım. Bunları rondodan geçireceğim. Sevgili izleyenlerim, rondodan geçirdikten sonra tabii ki iç malzemesini bırakacağım bir kabın içerisine. Yani havucu burada pişirdiğim kap da olabilir. Hepsini bir araya getirdikten sonra bunların tabii ki oradaki etimeklerin üzerine ilave edeceğim sos biraz akıcı olması gerekli. Biraz akıcı olması gerekli e, olmasının sebebi de tabii ki oradaki malzemelerin ıslatılmasını sağlaması. Bütün mesele burada. Evet, şöyle geliyorum. Yine havuçları alalım şuradan sevgili izleyenlerim.
Soğuması gerekli dediğim havuçlar burada. Evet. Kabımızda burada. Aynı kapta, buradaki aynı kapta bunları hazırlayabiliriz. Hazırlayabiliriz. Ee, orada bir problem yok. Burada soğuttuk zaten. Bunların hepsini hazırladıktan sonra ön hazırlık olarak ve daha sonra da efendim işlemlerimizi yapmış olacağız. Nerede bizim küçük bir rondoyla iki tur halledebiliriz. İki tur, evet iki tur. Şöyle biraz paylaşalım bunları. Paylaştıktan sonra sevgili izleyenlerim şöyle, evet. Şimdi bunun biraz tabii ki süt ilave edebiliriz. Eğer ki çok parçala, parçalaması biraz süt ilave edebiliriz. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Ne oluyor burada? Ha, elektrikten, elektrikten, fişten. Evet, biraz buradaki süt hakkımızı kullanalım. Biraz süt hakkımızı kullanalım. Sıvı olması açısından daha rahat, daha rahat hareket etmesi gerekli malzemelerin. Evet, her şeyin yolu var, yordanı var sevgili izleyenlerim. Her şeyin bir yolu var, yordanı var. Dediğimiz gibi aynı şekilde hiçbir problem olmadan bunları bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, sütünü de bırakalım. Ona ait olan hakkı vardır. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal süt hakkı. Evet, süt hakkını da ilave ettikten sonra tamamdır. Bunu da hallettik. Bunu da hallettikten sonra efendim şöyle bir toparlayalım buraları. Şuraları toparlayalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Evet. Şimdi tabii sıra orada geldi. Ee, sıra orada geldi. Bu malzemenin pişirilmesine, bu malzemeyi pişirdikten sonra, bu malzemeyi pişirdikten sonra sevgili izleyenlerim, oradaki malzemeyle bütünleştirmeye, ama bunun akıcı olmasını sağlamamız gerekiyor. Akıcı olması lazım ki oradaki malzemeyi ıslatsın. İçerisine toz şekerimizi de ilave ediyoruz ve ocağımızı yerinden yakıyoruz. Ee, eğer ki gerekirse havuç dört tane diyorum ama belki çok olabilir, e, katı olabilir. Onun içerisine birazcık su, şey, sütle onu sulandırabilirsiniz. Zaten pekmezimiz de var. Onu da içerisine ilave edeceğim. Hepsini bir arada pişireceğim. bir, iki, üç, dört. dört kaşık pekmezi de ilave ettik. Efendim, evet, biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra bunun ölçüsünü anlamış olacağız. Ölçüsünü çok güzel bir e, tattır bu. Herkese tavsiye ediyorum. Burada da öğütülmüş cevizimiz var. Onu da onun içerisine ilave edeceğiz. Bunların hepsini bir bütünlük sağladıktan sonra tabii ki kıvama gelmiş olacak. Biraz süte ihtiyacım olacak sevgili izleyenlerim. Biraz süte ihtiyacım olacak. Şöyle görmeyin arkadaşlar. Buraları biraz süt alayım. Oradan ben, evet. E, fırında da pilavımız e, kıvama gelmeye başlıyor. Oo, orada. O da kıvama gelsin. Evet, buradaki işlemi de şöyle kaynatacağım. Sıcak olması gerekiyor. Her ne kadar bir taraftan soğuttuysak bir taraftan da efendim kaynatmam gerekecek. Şimdi bir tane çırpma teli alarak oradaki malzemenin hem kıvama gelmesini sağlayacağım. Hem de tabandan iyice çırpmış olacağım ki tabana yapışmaması açısından sevgili izleyenlerim. Evet, durum böyle. Sütümü ilave ediyorum. Şöyle yarım bardak kadar daha süt ilave etmiş oldum ki burada biraz akıcı olması, oradaki etimeklerin ıslatması açısından. Daha sonra da bunları etimeklerin üzerine ilave ettikten sonra ilave ettikten sonra öğütülmüş e, fındık da olabilir, ceviz de olabilir, tuzsuz herhangi bir kuru yemişiniz de olabilir ama en yakışanı ceviz sevgili izleyenlerim. İçerisinde havuçla beraber olunca en yakışanları cevizdir. Onun için ceviz kullanırsanız daha lezzetli olur, daha güzel olur. Bunu bu şekilde hazırlayıp pişireceğiz. Piştikten sonra, yani kaynadıktan sonra, kaynadıktan sonra kıvama gelmiş olacak. Kaynamadan kıvama gelmez. Onun için kaynattıktan sonra, kaynattıktan sonra buradaki etimeki de şöyle elimin altına alayım. Etimekin üzerine bırakacağım ve etimekin üzerine bıraktıktan sonra bunları daha sonra muhallebicisini hazırlayacağım. Ama muhallebisini hazırlamadan evvel bunun bazlamanın hamurunu, yoğurmuş olduğum hamuru sahneye çıkaracağım. Onunla ilgili konuşmalarımı yapacağım ve onunla ilgili konuşmaları yaptıktan sonra, yani ne kadar hamur var, ne kadar malzeme var, neyle hazırladım onu konuştuktan sonra, daha sonra da sevgili izleyenlerim e, bunun muhallebisini hazırlayıp muhallebisini hazırladıktan sonra efendim oradaki malzemeyle birleştirmiş olacağız. Bütün mesele burada. Şöyle bir karıştırıyorum ki efendime söyleyeyim, süt de olduğundan dolayı tabana yapışmaması, tabandan yanmaması açısından, yani tabana yapıştığı zaman yakabiliriz. Ee, yakmadan halletmemiz gerekiyor. Ama bir ufak kaynamasını sağlamam istiyorum. Şöyle bir ufak kaynatsın istiyorum. Kaynadıktan sonra da bunu tabii ki kıvama gelmiş olacak. Hemen kaşıkla, kaşıkla oradaki etimeklerin üzerine bunları ekmeklerin üzerine iyice yayacağım ve yaydıktan sonra da yaydıktan sonra da soğumaya bırakacağım. O orada bünyesine sütü, e, sütlü malzemeyi çektikten sonra ikinci bir aşamada muhallebisini hazırlayacağız. Ve muhallebisini hazırladıktan sonra da efendim üzerine bohça edeceğiz ve bir tarafta soğumasını sağlayacağız. Biz de öbür tarafta bazlamalarımızı hazırlayacağız. Anadolu işi patatesli bazlamaları hazırlayacağız. Fırında da güzel bir etli pilavımız var. Tabii ki kuzu eti de olabilir, dana eti de olabilir ama her ikisinden de <coughs> özür dilerim. <clears throat> Her ikisinin de haşlanması gerekiyor bol suyla. Çünkü suyunu da <clears throat> suyunu da nerede kullanıyoruz? Pilavın kendisine kullanıyoruz sevgili izleyenlerim. Bulgurla çok birbirine yakışan bir malzemedir onlar. Bulgurla. Onun için bulguru tercih ettim ben. Efendime söyleyeyim. İsterseniz onu pirinç pilavı, pirinçle de hazırlayabilirsiniz. Durum böyle. Bu şimdi hadi bir kayna bakalım, bir kayna. Bir kaynamanı sağla. Şöyle bir kayna bakalım, nasıl kaynayacaksın? Bir oynama, oynayacak mısın, kaynayacak mısın, ne yapacaksın? Yap. Evet, kaynaması. Çünkü içerisine soğuk sütü ilave ettim. Ee, kaynamasını sağlamam gerekiyor. Evet ve ondan sonra evet tamam işte kıvama geldi. Kıvama geldikten sonra bakın şöyle buradaki ekmeklerin üzerine şöyle bunu bırakıyorum sevgili izleyenlerim. Bıraktıktan sonra da şöyle yayılmasını ve e, ekmeklerin yumuşatmasını sağlıyorum ki şöyle güzel güzel yumuşatsın. E, yoksa kıtır kıtır olduktan sonra hiçbir kıymeti olmaz. Güzelce yumuşaması gerekli. Yumuşadıktan sonra da işlemimiz tamamdır. Bakın bir bütünlük de sağlatacağız. Şimdi kalanını da bunun üzerine ilave edeceğim. Kalanı da ilave ettikten sonra üzerinin cevizin öf, mis gibi de bir koku gelmeye başladı. Sevgili izleyenlerim şöyle şunu da halledelim. Ondan sonra arkadaşlarım bakalım neler söyleyecek. Evet şöyle hallettikten sonra acele etmeyelim, acele etmeyelim. Şöyle şunları bir ağız tadıyla hazırlayalım ki ağız tadıyla bir hazırlayalım şöyle ki efendim bunları bu şekilde hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim şöyle evet Bunu hazırladık ve kalanı da üzerine üzerine döktükten sonra bu şekilde. Şimdi bakın bunlar tabandaki tabandaki e, ekmekleri yumuşatacaklar, yumuşatacaklar. Yumuşattıktan sonra da sevgili izleyenlerim biz de değer işlerimizi yapmış olacağız ve burada da öğütülmüş cevizimizi de şöyle bunun içerisine bırakıyorsunuz ve bıraktıktan sonra da efendim ben reklamlara gideceğim. Reklamlara gittikten sonra da yine dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi reklamlar.
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Orada kalsın. Biz burada muhallebimizi hazırlayalım. <coughs> Evet, havalardan mıdır? Nedendir? Şöyle tenceremizi bir ıslattık. Islatmamızın sebebi tenceremizi efendim sütümüzün tenceremize yapışmamasını sağlamak. Evet, hemen onun içerisine sütü bıraktık. Sütü bıraktıktan sonra altı bardak sütü bıraktıktan sonra sütü sürekli karıştırmak kaydıyla onun kaynamasını sağlayacağız. Onu kaynattıktan sonra da sevgili izleyenlerim tabii ki onun içerisine ilave edeceğimiz, şurada azıcık bir sütüm var, onu da ilave edeyim de israf olmasın, yazıktır. Evet, bunun içerisine ilave edeceğimiz unumuz ve unun haricinde de e, orada bulunan toz şekerimiz var. Onları kullanacağız. Onları kullandıktan sonra da tabii ki malzememiz pişinceye kadar, kıvama gelinceye kadar pişireceğiz. Evet, sütümüzün başındayız. Şöyle buharlanmaya başladı. Biz ne kadar yanlış yaptık? Çok yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Orada lafa daldık. Neyse, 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 neyse. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. <clears throat> Sorun yok. Şimdi şunu şöyle bir bırakayım ben. Onun içerisine bir de sütle sulandırayım. Sevgili izleyenlerim, lafa daldık orada. Aynen, aynen gidiyoruz. Aynen gidiyoruz. Şöyle lafa daldık. Buradaki malzemeyi evvela sulandırıyorum. Normalde buradaki malzemeyi olduğu gibi o sütle sulandırmam gerekiyordu. Sütle sulandırmam gerekiyordu. Ama şöyle bir ben bunu halledeyim efendim. İyice çırpayım ve ondan sonra da bunun içerisine şöyle ilave edeyim ki bakın az son anda kurtardık. Son anda efendime söyleyeyim, son anda. Durum böyle. Şimdi bunu Karıştıra karıştıra pişireceğiz buradaki malzememizi. Şunu da toz şekeri de ilave edelim içerisine. Hepsini bir araya getirdik. Evet, şöyle karıştırıyoruz şimdilik. Tamamdır, buradaki işlem. Kurtardık malzemeyi. Yani efendim az daha yanlış bir işlem yapıyorduk. Lafa daldık orada. Konuşurken bir işe daldık. Evet, şöyle karıştırıyorum. Evet, şunları toparlayalım. İzleyenlerim, kıvama gelmesini sağlayacağım. Orada şu şekilde, evet, tabana yapışmadan bunu pişireceğim. Bunun iyice pişmesi gerekiyor. Şöyle fokurdamayı aldım mı, üzerine kabarcıklar oluştu mu <coughs> ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra onu dışarıda bir, bir müddet çırparak kıvama gelmesini sağlıyorum. Kıvama getirdikten sonra, evet, aman yapışabilir, yapışabilir sevgili izleyenlerim. Şöyle, evet, yapışabilir. Bütün köşeleri hareketlendirdim, oynattım köşeleri. Evet, şimdi şunu kıvama gelmesini sağlıyorum. Hemen tereyağımı alıyorum. Hemen tereyağımı alıyorum. Tereyağımı ilave ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, tereyağını da ilave ettik. Sevgili izleyenlerim, şöyle tabii ki bir karıştıralım. Hepsini bir yedireceğiz şimdilik burada. Hepsi kıvama gelecek ve ondan sonra bütün malzemeyi kıvama getirdikten sonra kıvama getirdikten sonra tabii ki bunları <clears throat> ne yapacağız? Ee, malzememizin üzerine ilave edeceğiz. Şu şekilde bir karıştırayım. Biraz yerim dar gelin misali oldu ama biz bunu bir şekilde hazırlayacağız. Başka yapacak hiçbir şey yok. Şöyle bir kenardan çırpma kaydıyla yağını, sütünü, şekerini hepsini karıştırmış olacağız. Şöyle, evet, tamamdır. Şimdi kaynamasını sağlayacağım. Kaynamasını sağlayacağım. Sevgili izleyenlerim, sütü de e, yağı da ilave ettik. Tam kıvama geldi. Evet, bakın başladı kaynamaya. Başladı kaynamaya. İyice karıştırıyorum. İyice kıvama getirmem gerekli. İçerisinde bezeler oluşmaması lazım. Evet, şöyle karıştırıyorum. Kaynamaya başladı. Ocağın altını kapatıyorum. Yakabiliriz. Bundan sonrası tehlikeli olabilir. Dipten olmak kaydıyla iyice karıştırıyorsunuz. Şöyle dipten olmak kaydıyla iyice karıştırıyorsunuz. Ve karıştırmış olduğunuz bu malzeme efendim istediğimiz kıvama getirmiş bulunmaktayım. Evet, şöyle korkmadan Getirmiş bulunmaktayım. Şimdi durum böyle. Haydi bakalım. Nereye gitti kepçem? Kepçe burada. Hemen hallediyoruz. Efendim hemen. Sen alıyorsun galiba. Şöyle ki, gerçi bu yayılacak. Böyle <clears throat> malzemeyi toplamasın. Yani üzerindeki ee, cevizleri toplamaması için şöyle bir kat ben bunun üzerine ilave ediyorum sevgili izleyenlerim. Bir kat ilave ettikten sonra daha sonra kalan da <clears throat> üzerine <clears throat> ilave edip e, düz bir zemine bırakıp düz bir zeminde soğumasını sağlayacaksınız. Soğumadan kesin olarak servis yapılmaz. Soğumadan kesin olarak servis yapılmaz. Soğutuyorsunuz. Ondan sonra servis yapıyorsunuz. Durum böyle. Bunları evet şu şekilde hazırladıktan sonra şimdi bunun kıvama getirdik her şeyiyle beraber. Tabana yapışan var mı? Yok. Tabana yapışan yok. Kalmasın burada. Evet. Durum böyle. Şimdi şunu bu şekilde bıraktık. Bu soğuyuncaya kadar, soğuyuncaya kadar onu orada bekleteceğiz sevgili izleyenlerim. Onlar orada beklemeleri gerekli. Soğuyuncaya kadar. Soğumadan ona el sürülmez. Ee, efendime söyleyeyim, servis edilmez. Servis ettiğiniz zaman hiçbir şeye yaramaz. Kesin olarak iyice soğuması gerekli. Soğutuyorsunuz ve daha sonra da daha sonra da onu e, üzerine isterseniz birazcık daha tekrar ceviz kullanabilirsiniz. Biraz üzerine ceviz kullanabilirsiniz. O da sizin arzunuza bağlıdır. Şimdi e, tatlımızı burada <clears throat> hazırladık. Gördüğünüz gibi bakın tatlı katılaşması gerekiyor. <clears throat> Bu tatlının e, evvela şöyle bir tabandan gösterirsen, şöyle bir ekranı şuradan bir göster. Tabanının görüyorsunuz rengini sevgili izleyenlerim. Orası havuç ve et, ekmek var. Havucun içerisinde e, tabii ki pekmez var, e, toz şekeri var, süt var. Ekmekleri ıslatmamız açısından ekmekler kıtır kıtır olmayacak orada. Evet, onları ekmeklerin üzerine ilave ettikten sonra da onun üzerine de tabii ki yapmış olduğumuz, öğütmüş olduğumuz cevizi, cevizi serpiştirdik. Cevizi serpiştirdikten sonra da sevgili izleyenlerim, onun üzerine de yap, muhallebi yaptık ve muhallebi yaptıktan sonra da o şekilde onları halletmiş olduk. Sevgili izleyenlerim, burada sırayla hepsini hazırlıyoruz. Kaldı burada e, iki tane. Ne var? Öyle mi? Tamam, oldu. Bunları bitirecekmişim ben efendim. Daha sonra. Çünkü programımızın sonuna gelmişiz. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek beş farklı mutfak aletinin yerini alacak. beş dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist.